Merhabalar, eğer bir çocuk kitabı yazmak istiyorsanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Eğer bir çocuk kitabı yazacaksanız önceden bilmeniz gereken bazı önemli unsurlar var. İlki, yazacağınız çocuk kitabının yaş aralığını ve hangi kitleye hitap edeceğinizi belirlemeniz gerekir. En önemli olan yaş aralığına göre bu kitapların kategorilendirilmesi. sıfır üç yaşı hedef alan kitaplar yeni doğanlar ve bebekler için yazılmış kitaplar. Bu kitaplar bebeklerin dokunarak duyularını geliştirir ve dinlemeyi öğrenmelerini sağlar. üç altı yaş arasındaki çocuk kitapları ise ilkokul öncesi harflerle tanışmalarını sağlar. altı on iki yaşı hedef alan ilkokul çağındaki çocuklar için olan çocuk kitapları ise okumayı öğrenmelerini ve okuma alışkanlığı kazanmalarını sağlar. Eğer daha detaylı merak ediyorsanız bilinen kitap sitelerine girin ve bu yaş aralığına göre yazılmış olan kitaplara bakın ve inceleyin. Hatta alın ve okuyun. Çünkü fark edeceksiniz ki bu yaş aralığındaki kategorilere göre kitabın yazılış biçimindeki kurulan cümleler, kullanılan kelimeler farklılık gösterecektir. iki. Eğer çocuk kitabı yazacaksanız demin birinci maddede bahsettiğim yaş aralıklarından birini seçin. Kendinizi o kategoride geliştirin. Kendi yazma stilinizi bulun. Çünkü bu kategorilerin her birinde farklı zaman kipleri ve karakter sayısı kullanılır. Olay kurgusu da değişkenlik gösterir. Örneğin sıfır üç yaş için olan kitaplarda olay kurgusu genelde çok basittir. üç. Kitabınızın çocuk kitaplarında bulunan öğeleri, unsurları taşıması gerekir. Nedir bunlar? Örneğin çocuğunuz varsa çocuğunuz resim yaptığında neleri çiziyor? Güneş mi çiziyor yoksa bir dondurma mı çiziyor? İşte bunlar çocuk kitaplarında bulunması gereken unsurlar olacaktır. dört. Çocuk kitapları için güçlü ve unutulmaz karakterler yaratmanız gerekir. Örneğin Küçük Karabalık'taki o ailesine karşı çıkan ve engin denizleri keşfetmek isteyen o küçük karabalık gibi. beş. Çocuğu sıkmayan ama çok da şoke etmeyecek olaylar eklemelisin. Yani öyle kurgulamalısınız ki çocuk hem bir sonraki bölümü merak etmeli, hatta bu bir kitap serisi ise bir sonraki kitabı da merak edip okumak istemeli. altı. Kitaptaki diyalogların gerçekçi olması. Özellikle sıfır altı yaş arasında bir kitap yazmak istiyorsanız bu diyalogların oldukça basit olmasına dikkat etmeniz gerekir. yedi. Bu kitapların içerisinde çözülmesi gereken bir sorun ya da bir problem olması gerekir. Öyle ki çocuklar bu kitabı okurken bir sorunun nasıl çözüleceği, bu sorunla nasıl başa çıkılacağını da öğrenmiş olurlar. Ve bu sorunlar mutlaka kitabın sonunda mutlu sonla bitmeli. Çünkü çocuklar mutlu sonları çok severler. sekiz. Kitap karakterlerinin her birinin kendine özgü özellikleri olması gerekir ve akılda kalması aynı zamanda. Örneğin kırmızı başlıklı kızın kırmızı bir başlığının olmasını Ya da Oz Büyücüsü'ndeki aslan adamın aslanın tam tersi cesur olmamasını, korkak biri olmasını yıllar geçse de hiçbirimiz unutmadık. dokuz. Çocuk kitabı yazarken yazmaktan daha zor olan bir şey varsa o da kitabın ismini bulmaktır. Kitap ismi hem kitabı okutmalı hem de kitapta anlatılan olayların bir özetini içermesi gerekir. on. Çocuk kitaplarının kapağı oldukça önemlidir. Çocuk kitap kapakları böyle eğlenceli, rengarenk, dikkat çekici kapaklar olması gerekir. Yalnız kapak tasarımı yaparken ya da yaptırırken şunu da göz önünde bulundurun. Kitap kapaklarının böyle çok ayrıntılı, çok detaylı ya da çok artistik, böyle sanatsal olmasına gerek yok. Basit, renkli ve dikkat çekici olması yeterli. on bir. Bu da çok önemli. Basım öncesi redaksiyon ve redaktör seçimi. Çocuk kitabındaki cümleler, anlatım kolay olsa da mutlaka yazılımı, dil bilgisinin doğru olması gerekir. Çünkü çocuk bir yandan okuyup hem de o kitapları zihnine yazacaktır. Bu sebeple mutlaka doğru redaktörle çalışılmalı ve son okumasının, redaksiyonunun yüzde yüz doğru olması gerekir. Ve çocuk kitabı yazmak istiyorsanız izlemeniz gereken bu süreçte yine dikkate almanız gereken son maddemiz. O da doğru illüstratörü bulmak. Biliyorsunuz çocuk kitaplarında özellikle sıfır üç yaş kitleye hitap eden çocuk kitaplarında resimler, illüstrasyonlar çok büyük yer kaplar ve neredeyse kitabın metni kadar önemlidir. Bu sebeple doğru illüstratörü seçmek de önemli. Sizin kitabınızda yazılmış olan o metni aslında gerçeğe dökerler. İllüstratörle çalışmada şu gibi bir yol izlemelisiniz. Öncelikle bir çizelge, bir şema yapın ve kitabın her sayfasında, her bölümünde neler anlatıldığını tek tek o çizelgede yer verin. Ve böylece illüstratör de nerede hangi çizimin yer alması ve doğru çizimi yapması için önemli olacak. Evet, bugün sizlere çocuk kitabı yazmak için gerekli olan unsurlardan ve izlemeniz gereken yoldan bahsettim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.